Orada var. Başka? Onlar küçük ama.
O kadar büyüklerini ama belki şurada var.
Şuradan, şuradan taş gelebilir. Ve burada çok fazla taş işimiz yok. Bir de şurada var. Şu anda çeşmenin, anıtsal çeşmenin hemen arkasında bulunuyoruz. Burada iki bin yirmi üç yılından itibaren Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi kapsamında restorasyona yönelik, restorasyona altlık oluşturacak şekilde kazı çalışmalarına başlandı. Bu kazılar son derece önemli bilgiler edinmemizi vesile oldu. Özellikle çeşmenin arkasında çeşitli ayaklar, taştan örülmüş çeşitli ayaklar e, tespit edildi. E, bunlar e, çeşmenin arkasında e, su getiren e, su yolunun e, bir parçası olduğu görüldü. E, ancak çeşmeyle birlikte değil, çeşmeden daha sonra, milattan sonra, milat, e, muhtemelen milattan sonra dördüncü yüzyılda e, böyle bir konstrüksiyona ihtiyaç duyuldu. E, çeşmeye su getirmek için böyle bir konstrüksiyona ihtiyaç duyulduğu için inşa edildiği anlaşılmış durumda. Ancak daha da ilginç olanı bu dördüncü yüzyıl su kemerinin hemen arkasında açığa çıkarılan konutlar oldu. Bunların çok özel konutlar olduğunu düşünüyoruz. Çünkü duvarlarında freskler ve zeminlerinin mozaiklerle kaplı olduğunu görüyoruz. Muhtemelen çeşmeden biraz daha erken olmalı. Ee, ve bu mekanlardan birinde, çeşmenin arkasındaki bu özenli mekanlardan birinin zemininde de e, Kalliope ismi zaten üzerinde yazılı bir şekilde açığa çıkarıldı. Esin perilerinden biri olan Kalliope'yi e, açığa çıkarmış olduk. E, bu e, mozaiklerin, yani Kalliope bildiğiniz gibi e, esin perilerinden e, dokuz tane, e, Musa'lardan biri. Muhtemelen diğer mekanlarda diğerleri de yer alıyor olmalıydı. Ancak e, gördüğümüz kadarıyla diğer mekanların mozaikleri e, geç bir tarihte e, tahrip edilmiş. Günümüzde sadece Kalliope mozaiği e, ulaşmış durumda şimdilik.